Arkadaşlar, kontrol yaptım. Şimdi arkasına arka plan yapacağım. Nasıl bir arka plan yapalım? Şöyle beyaz bir ekran olsun. Bir dakika, in. Şöyle evde falan olsun. Biraz uzaklaş. Ya bozuldu ya. <laughs> Daha yapacağım. İptal. Kaydetme. Bak böyle yaptım arkadaşlar. Arka plan yapacağım da arka plan nerede? Renkli. Biraz. Tri. Biraz mapsi. Bu ne? Ya ben şu arka planı yapamaz mıyım ya? De bustas bu. Dede se ustas tu. Deste de bustas tu. Ne no no se ne se de bi. Ne no no se ne se de bi. No no se ne se da bi. Ne no no se mos da bi. Ne se ustas tu. Badasta de na ne mustas tu. Ne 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 se me se le bi. Ne no no se be se bi. No se fe se la bi. Ne no no se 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 le bi. Ustastu. Ustastu. Estelemene bustastu. Ne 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 se bestelebi. Ne no no se se bi. Tamam. Uzaklaş. Tamam. Şuraları kırmızıya boyayacağım. Sasu. Arasını bustastu. Rastelemen bustastu. Badasteleme bustastu.
Na na la se bestelebi. Na yo la se bestelebi. Ne la la se selebi. Ne no la se meselebi. Na se meselebi. Ne la se beselebi. Ya se meselebi. Ne la la se meselebi. Ne se nustastu. Das bustastu. Selamane bustastu. Selamane bustastu. Ne ne se meselebi. Ne ne se meselebi. Şimdi nerede paylaşıyorum ben? Nasıl paylaşacağım? Paylaşamıyor mu? Kaydet. Şimdi dur. Çıktım. Bir YouTube'a gireceğim. Tabii bu kayıtı kapatmam lazım. Hadi bay bay, bunu yayınlayacağım.